Şovmen de geldi.
Arkadaşlar lütfen senaryonuzun ilk sayfasını açar mısınız? Sen, güzel kadın. Sen. Sen.
Ne? Ben mi? Ada koşullarında tabii.
Ece miydi?
Evet.
Değil, Kezbansın sen.
Evet.
Lütfen bize ilk sahneyi okur musun?
Sahne 1. Dış gün. Doktor Cenk'in gözünü görürüz. Gözünü açar, göz bebeği ufalır.
Yırtın o sayfayı. Hadi yırtın.
Senaryo yırtılır mı lan Volkan Bey hocam? Olmaz öyle şey.
Yırtın hadi hepiniz aynı anda. Okkalı bir yırtılma sesi duymak istiyorum hadi. Sen kimdin? Sadi mi?
Sadi kim hocam ya? Onayım ben.
İşte istediğim ruh bu. Onay. Sen de dördüncü sayfayı yırt. Hadi. Hepiniz istediğiniz bir sayfayı yırtın. Herhangi bir sayfayı yırtın. Vedat sen de yırt.
E nasıl yapacağız? Senaryo olmadan mı çalışacağız anasını satayım?
Ahmetciğim, ne sen Teoman'sın ne ben Sinan Çetin. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Senaryonun fazlalıklarından kurtuluyoruz sadece. İçindeki güzellikleri açığa çıkarmak için.
Yeni bir metot galiba.
Ben bir harita gördüm ama dur bakalım Rüstem abi.
Evet arkadaşlar. Neydi hikaye?
Bir uçak kazasında adaya düşen insanları görüyoruz. Ve zamanla onların hikayelerini onları tek tek tanımak kaydıyla görüyoruz.
Evet.
Evet. Evet. Güzel. Şimdi yemek arası veriyorum. 13.30'da sizi senaryonuzla değil ama kalbinizle burada geri istiyorum. Gidin şimdi. Gidin. Bir saat vaktiniz var, düşünün. Ondan sonra sizi üzerine yazı yazabileceğimiz beyaz defterler olarak görmek istiyorum. Hadi. Hadi. Yepyeni bir sayfa. Kay.
Ey Captain, Big Captain! Sen ne yaptın?
Abi kusura bakma ya. Ben kontrolü kaybettim galiba ya. Ben havalı giriş yapayım dedim. Sadece ilk sayfayı yırttıracaktım. Sonra arkasına gelince panik oldum. Benden senaryoyu okumadım ki abi. Doğaçlama bir şeyler yaparım dedim ama sıçtım resmen.
Tamam, tamam. İlk gün daha. Zaten sana az para veriyoruz. İlk günün günahı olmaz.
Ha.
Yerine daha iyi bir yönetmen bulana kadar bizi idare et yeter.
Tamam. Abi bir de dün geç aradım kusura bakma. Senaryoya bakacak zaman olmadı. Bir tek isimler kalmış aklımda. Neyse şimdi 1.30'a kadar ben onu bir güzel okurum.
Ya 90 sayfa senaryo. Okusan ne olacak?
Okumayayım o zaman.
Ben sana ilk bölümün orijinalini indiririm, oradan istersin.
Şu abi lafını da yavaş yavaş keselim.
Tamam.
Efendinim ben senin.
Tamam.
Tamam tamam hadi git şimdi hazırlıklarını yap.
Tamam patron.
Böyle gereksiz şovlar da yapıp bana fotokopi masrafı çıkartma. Hadi.